Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber klavye hız testi yapıyoruz.
Allah belanı.
Kendini hazır hissettiğin anda başlayacak. Tamam ya.
Ulan koyuyor zaten. En fazla ne kadar yazacağız?
Aynen, yazacaksın, boşluk bırakacaksın. Yazacaksın. Hadi 1, 2, 3 başla. Ağlamak. Girmek. Evet, bugün ne giyeceğim? İnanıyorum bulacağım güzel bir şey. Oh ayağım oh. Bu da olmadı. Ya dolu kardeşim burası, birazdan gelirsin ya, bekle bir dakika ama ya.
Yavaş terliğimi alacağım.
Tamam, şimdi hazırım. Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraber klavye hız testi yapıyoruz abimle birlikte. Hoş gel. Bir eksiğimiz var. Ne yapıyorsun abi?
Ne oldu oğlum? İyi sen abi.
Neredesin? Neredesin?
Oğlum nerede olduğumu bilmiyor musun sen? Allah Allah evdeyim.
Ha, evde misin? Odaya gelsene.
Odaya mı geleyim?
Aynen hadi.
Şimdi.
Aynen hadi. Evet. Şimdi videomuza başlamadan önce bir vatandaş gelmesi gerekiyor.
Salak kitle.
Kitlemiş miyim? Gel. Gel şimdi seninle hırsız polis oynayacağız, gel. Evet arkadaşlar, bugün azıcık yaklaş sana, yaklaş. Otur. <laughs> Evet, bugün yanımda abim var. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber klavye hız testi yapıyoruz.
Allah belanı.
Tamam mı? Var mısın? Kapışacağız bugün. Kim yenerse o adamdır. Yenilen, kim yenilirse hikayesinde onu paylaşacak. Mesela sen yenildin, ben senin hikayende kendimi paylaşacağım. Bu video ne yapsınlar?
Kardeşim. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ya dur aman abi. <coughs> Bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Daha çok video gelmesini istiyoruz.
İsterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi. Ya hadi oradan ya.
Konuşturtma biraz abi.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Bir sen başlayacağım, bir ben yapacağız. Tamam mı?
Şöyle bir şey olsun.
Tamam.
Sen kelimeleri oku, ben buradan yazayım. İki yapan kazanır arkadaşlar.
İki yapan kazanır. Tamam mı?
Tamam kardeşim, ne diyorum.
Hazır mısın? Başlayalım. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas. Evet.
2-2 salak.
Senin başlamanı istiyorum. Ben kazandım, abimin başlamasını istiyorum ve hazırsan.
Ama haksızlık.
Hazırsan.
O zaman ben oraya geçeyim birader.
Hayır, öyle bir muhabbet yok. Nasıl rahat ediyorsan ellerini uzat, rahat mısın onu söyleyeceksin bana. Parmaklarını şöyle bir şöyle bir şeyler yap. Şöyle şöyle böyle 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 bir şeyler yap. Yaptın mı şöyle böyle?
Hadi gel yapayım.
Gösteriyorum gösteriyorum. Tamam çek hadi. Şşş. Tamam. Ha, başlamış. Kaybettin. Tamam tamam, şaka, ağlama. Şimdi.
Ne lan? Çay sürücü derece eleman.
Başladı, yazmaya başladığın anda başlıyor. Hazır hissettiğinde başlayacaksın hadi.
Süre bir dakika diyor.
Tamam işte bir dakika boyunca.
En fazla ne kadar yazacağız?
Aynen yazacaksın, boşluk bırakacaksın. Yazacaksın. Hadi 1, 2, 3 başla. Ağlamak. Girmek.
Evet. Klavyeye bakarak yazıyor ve 10 <laughs> saniyede güzel yazdın. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. kelimedeyiz.
Ü nerede lan? Ha.
Ü'yü bulamıyor arkadaşımız. Evet, bakalım kim kazanacak. Evet, bir yarım dakikamız doldu arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı, like atın ve şuradan bildirimleri falan filan açın. 20 saniyen kaldı. Güzel gidiyorsun. Evet. Hiç yanlış yapmıyor çünkü çok yavaş yazıyor <laughs> kendileri. Oğlum burası geleceğimden parlak. <laughs> Ve son 7 saniye son kelimelerini yazıyor kendileri. Son kelimeler, son ve yanlış mı yazıyor, yanlış mı yazıyor ve bitti. Bırak yazmayı. Sonuçlarım burada abicim. Şimdi
Hatta sayısı 0. Hadi bakayım.
hata sayısı 0. Adamsın. Hata sayısı 0. Çok iyi. Ama ne yapıyorsun lan?
Sinirlendim ya.
Tamam bak, hata sayın 0 olabilir ama burada önemli olan hata sayın değil, doğru yazılan kelime. 23 kelime doğru yazmışsın.
Tamam.
Adamsın. Çak. Tamam, 23 kelime. Şimdi ben başlıyorum. Kendime güveniyorum.
Hadi lan hadi.
Tamam, başlıyoruz.
Helal be var ya.
Klavyeye bakmamaya çalışacağım.
Yabancı. Hatta bir.
Ama sen benim dikkatimi dağıtabilirsin gerçi, sorun yok. Önemli olan kaç tane doğru kelime yazabildiğimizde. Hem de aynı zamanda bunları konuşarak yazabilmekte. Çünkü sen hiç konuşamıyordun fark ettiysen. Şu an odaklanamıyorum.
Oğlum psikopat mısın?
Geçmiş olmalıyım seni.
Yürümek.
Kulak bacak burada. İnanç
Of Sinan yeter hadi bitsin süre.
hakkında düşünce, uygulama, çekilmek, zarar, belediye, anlayış, tek gizli için yapmak, bunun aramak, 10 lira 50 kaç 49 kelime ama doğru yazılan 45 kelime. Evet abicim, seni 22 kelimeyle falan geçmiş olabilirim.
13. Gerizekalı 32 şey yani. 45 32 arasında kaç ya?
<laughs> 23 yaptın abicim, 32 ne alaka?
13.
<laughs> Demin yaptığı şeyi hatırlamıyor.
Saçmalama lan 32 salak herif konuşma.
23 yaptın.
32 yaptım.
23 yaptım. Oğlum <laughs> sayıların yer mi değil? O zaman ben de 54 yaptım o zaman. Niye yanlış yapıyorum?
13 sayıda şey yapıyorsun.
Tamam, 1-0 yeniyorum şu an. Diğer ele geçiyoruz. Hadi bakalım. Kendini hazır hissettiğin anda başlayacak. Tamam ya.
Kulağım koyuyor zaten.
Ya ne salak insansın ya.
Teşekkür ederim.
Ne salak insansın ya.
Salak insan. Gel. Evet sen de. Hazır mısın? Kendini hazır hissettiğin an başlayabilirsin abicim. Tamam, fazla stres yapmana gerek yok.
Oğlum bunda şey bu mu? Ş bu. Ö, Ç. Bu ne nokta?
Bence onları artık aşmış olman lazım yani.
Bu I. Yumuşak G, Ü. Tamam.
Hadi. Bu sefer 23 değil. Dur yeniden başlayalım. Ha. 23 değil. Tam tamına 24 kelime yapabilirsin. İnanıyorum. Hadi bakalım.
Tekrar başlasak olur mu? F5 yapayım bir dakika.
Ya o kelime seçiyorsun sen. Hadi başla ne gelirse.
Oha lan çok uzun bunlar da.
Hadi tamam, hadi tamam, sana kolay kelime. Hadi bak. Hadi hepsi kısa. Şu mouse çekelim.
Ya bir şey diyeceğim.
Hadi ama bak bahane uyduruyorsun şu an.
Şöyle bir şey olsun ya. Hayır sen bana o...
Şu an bahane uyduruyorsun. Şu an yaptığın şey bahane uydurmak.
Bağırma lan. Bağırma bağırma.
Sadece bahane uyduruyorsun.
Bana karşı sesini yükseltme.
Bahane uyduruyorsun. Tamam. Teknik. Geri. Başarı. Bilinç.
Bilinç. Çenem ha.
Klavyeye bakarak yazıyor ya. Allah, bu nasıl bir şeydir. <laughs> Ah. Ama yanlış yazmıyor en azından benim gibi. Adamsın lan. Hoca sağlıklı. Bir de diyor ki sen söyle ben yazayım. Oğlum sen psikopat mısın? <laughs> Aa, <laughs> adın çıktı.
Mal mı? Bence hiç hoş değildi.
Bence de değil ama şurası çok parlak var ya. <laughs> Patlama yapıyor videoda yani. <laughs> Işık kaynağı olarak kullanabilirim seni. Şu ışıkları kapatıp seni oraya geçirsem <laughs> ben yani bildiğin spot ışık gibisin lan. Sen bildiğin futbol sahası aydınlatma ışığısın ya. Sen de cinli eve girilir valla, kafanı alıp cinli evlere girerim.
Allah belanı ağlamak. Ha.
Aa. Evet, yanlış yazdın, 3 saniye bari onu yaz bakalım kaç yaptı. Bitti, bırakıyorsun. 25 kelime. Güzel, 2 kelime artmışsın abicim. <laughs>
Ha bir dakika bir şey diyeceğim. O zaman ben hatamı anladım.
Şuraya bakmıyorsun, şuraya bakıyorsun.
Doğru. Dakika başına kelime.
Doğru yazılan kelimeye bakıyoruz biz. 25 kelime. Öncekinde 23 kelimeydi. Evet, şimdi ben başlıyorum. Hazır mısın? Bence hiç şansın yok ama hadi bakalım.
Olsun. Sağlık olsun. Nasıl bir şeysin lan böyle hızlı yazarak hem konuşmak? Nasıl şey yapabiliyorsun?
Hiç hızlı yazdığımı düşünmüyorum.
Peki. <laughs> Bir tane kop. Ben niye söylüyorum ki sana? Şöyle bassak bir şey olur mu? Yeter yeter, geçtin geçtin. Şş.
Evet.
Yavaş yavaş modunuz olsun.
Aa, 38'e mi düşmüşüm? Ama olsun. Sonuç olarak abicim <laughs> yanlış yazdığım harfler orada gözüküyor. Sonuç olarak yendim seni. Şimdi telefonunu alayım.
Ya birader bak.
Kendimi güzelce bir hikaye atacağım. Arkadaşlar daha büyük cezalar yapabilirdik. Mesela ketçap sıkmak gibi kafaya ama abim yapmadığı için böyle şeylere kendime bir hikaye atacağım. Ver.
Beraber çekelim. Evet arkadaşlar kardeşim.
Hayır olmaz. Hayır. Hayır.
Ha evet ya, öyle bir şey yapalım.
Ya verir misin? Ya saçmalama ya.
Oğlum. Oğlum seni tanımayanlar var.
Ya ben kazandım. Beni tanımayan mı var?
Evet.
Ulan seni tanımayan var.
Benim arkadaşlarım.
Tamam ver ver. Ya sen ver. Ben halledeceğim onu ama ver bak.
Bir dakika dur.
Kızlar mesaj atıp duruyor ama bak olmuyor bak şimdi dur. Ne yapsam ya? Bir dakika karar veremedim. Arkadaşlar ben bunun kardeşiyim ve şu an video çekiyoruz.
Evet.
Videoda bana yenildi. Ve şurada Instagram hesabım var, takip etmeyi unutmayın. Etiketleyeceğim, kendimi paylaşacağım.
Ya bunun kardeşim de salak, seni tanımayan var.
Seni tanıyan mı?
Oğlum seni tanımayanlar var.
Ya ben kazandım. Beni tanımayan mı var?
Evet.
Ulan seni tanımayan var.
Benim arkadaşlarım. Seni tanımayan var.
Videoda bana yenildi. Ve şurada Instagram hesabım var, takip etmeyi unutmayın. Evet, hikayeyi paylaştım. Tamam şimdi bu kadar. Yani pek büyük bir ceza değildi. Amaç eğlencesine zaten.
Sen de beni paylaşır mısın yenildim diye.
Ve hayır ha.
Abimi yendim arkadaşlar. Instagram'ı şurada.
<laughs> Oğlum manyak mısın?
Ya lütfen.
Neyse evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Severim seni. Gerçekten.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala nasıl bir dakika yoruma abone olup kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videoda bir dakika önemli bir şey var.
Bir dakika bir dakika.
Önemli bir şey var. Hayır o reklam değil. Gizli bir kelimemiz var arkadaşlar. O kelimeyi söylüyor. Şimdi fili çağırıyorum yukarıdan. Hop, bak sen bu fili tanımıyorsun değil mi? Bu fili tanımıyorsun. Bu fil şimdi gizli bir kelime söyleyecek. Yorumlara onu yazacaklar ve yazanlara kalp atacağım. Bazı güzel kanallara da abone olacağım. Buraya kadar izleyenlere. Şimdi gizli kelimemiz geliyor.
Ben açayım ver.
Hadi fil kalp. Açayım mı?
Oğlum bu nasıl söyleyecek, salak mısın?
Fili mi açacaksın?
Hayır. Hayır. Bir gizli kelime söyleyecek dedin ya.
Bu söyleyebiliyor. Sen dur. Sen daha bilmiyorsun. Dur şimdi.
Söylesin bakalım.
Bunu kamerayla baş başa bırakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle konuşmuyor bu filimiz.
Merhaba arkadaşlar.
Klavye. Duydun mu?
Evet, şu çok güzel, evet.
Konuştu bak, hortumunu görüyor musun? <laughs> Şimdi bir dakika, fille işimiz bitti. Tamam. Ya işine bak. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve lan bir sus.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Evet.
Sen dokun bak. Gel dokununca video kapanıyor. Şöyle ekrana dokunacaksın ha.